Neden ağlıyorsun Çanakkale? Gölgende mi saklandı düşman? Yoksa mavi denizine mi sızdı gemiler? Neden ağlıyorsun Çanakkale? Biliyorum dönmedi Mehmetler. Yoksa yamacında mı vuruldu bu şanlı şehitler? Tarihler seni yazdı Çanakkale. Yağmur gibi yağarken üstüne mermiler. Sevenler mi ayrıldı batarken tek tek gemiler? Yetim mi kaldı yoksa bebeler? Söyle, neden ağlıyorsun Çanakkale? Bombalar mı patladı masmavi gökyüzünde? Kaç bin hayal söndü bir gecede? Şehitler yatar senin gölgende. Söyle, neden ağlıyorsun? Neden Çanakkale?
Duyduk, duymadık demeyin. Çanakkale'de harp çıktı. Göktaşlardan Dursun, Aktaşlardan Osman, topraklardan Veli, Aydınlardan Mehmet askere gidecektir. Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin.
Baba, öküzleri de yemledim.
Aferin oğlum, aferin. Hanım hanım, akşama bir kuru fasulye iyi gider ha.
Geline söyleyeyim de yanına da bir pilav yapsın he bey.
Yapsın yapsın benim hamarat gelinim.
Yaparsın değil mi kızım?
Yaparım ana.
Gelin kızım. Çok susadım yavrum, hele bir su getiriver.
Hemen getireyim ana.
Baba, Hikmet emminin oğlu askere gidecek diyorlardı.
Gidecek yavrum, yaşı geldi. Hikmet emmin de aslan gibi evlat yetiştirmiş.
Allah için.
Buyur güzel anam.
Babana ver kızım. Baban evimizin büyüğüdür.
Buyur babacığım.
Sağ olasın yavrum.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Çanakkale'de harp çıktı.
Hayırdır ya hanım? Hasan Efendi ağır hasta diyorlardı. Sakın ölmüş olmasın.
Şu yalancı dünyada da rahat bir gün yüzü görmedi ki bey. Allah öbür dünyasını hayır eylesin.
Amin amin. Çok çekti adamcağız, çok.
Öyle.
Ben bir bakıp geleyim baba. Belki bize ihtiyaçları olur.
Koş bir bakıver evladım, durduğun kabahat zaten.
Gelini beklettim bey. Suyunu iç.
Su gibi aziz ol kızım.
Sağ ol baba. Artık gözlerim de görmez oldu, hiçbir şey yapamıyorum.
Hanım senin yaşın geldi, başın geldi. Kime yapıyorsun ki artık?
Torunlar var bey.
Torunlar büyüyene kadar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ol. Neymiş? Ne olmuş? Kim ölmüş Mehmet'im?
Ölen yok baba. Ölecek arıyorlarmış.
Bu sesler de neyin nesiymiş ya?
Düşman baba. Düşmanlarımız Çanakkale'ye gelip dayanmışlar. Vatan için, namus için ölecek insan topluyorlarmış.
Kimleri istiyorlarmış Mehmet'im? Kimleri?
Gök taşlardan Dursun, ak taşlardan Osman, topraklardan Veli baba.
Başka? Başka yok mu Mehmet? Bizim haneden yok mu oğlum?
Var baba var. Bizim hanemizden de var.
Allah'ım sana şükürler olsun. Hanemizden de bir şehit ha. Hamdolsun ya Rabbi.
Ana, anacığım hakkını helal et.
Helal etmem o.
Ne için etmezsin ana? Ne için? Hem, hem ne kötülük gördün benden?
Biz düşmanı geldiği yere göndermedik Tom. Vallahi de hakkımı helal etmem. Billahi de.
Hakkını helal et şefkatli anacığım. Canım kurban olsun aziz vatana.
Hemen mi gitmeniz gerekiyormuş Mehmet'im?
Hemen baba.
Durma, git evladım. Uğurlar ola. Vatan sana emanet bilesin Mehmet'im.
Babacığım, anacığım, hakkınızı helal edin.
Helal olsun Mehmet'im.
Helal olsun oğlum.
Helal olsun.
Helal olsun Mehmet'im.
Müsaadenizle.
Kim o?
Benim Ben.
Kapı açık Mehmet'im, gel. Ne oldu Mehmet'im? Kim ölmüş?
Ölen yok.
Ölen yok mu?
Yok yok.
Peki o dışarıdan gelen sesler neyin nesiymiş?
Şey, biraz oturalım.
Ne oldu Mehmet'im? Konuşsana. Ne oldu söylesene.
Ağlamayacağına, üzülmeyeceğine söz veriyorsan anlatayım.
Söz Mehmet'im, söz.
Düşmanlar, Haçlılar boğazımıza sarılmışlar. Devlete nefes aldırmıyorlarmış. Vatan evlatlarından yardım bekliyor Emine.
Öyle mi Mehmet'im? Öyle mi? Çok mu görmüşler mutluluğumuzu?
Hani ağlamayacaktın? Söz vermiştin.
Ağlamıyorum ki. Ne zaman gidecekmişsiniz?
Hemen.
Küçücük oğlunu, kızını kimlere bırakıp gidiyorsun Mehmet'im, kimlere?
Bu sevda, bu sevda başka sevda Emine. Vatan aşkı derler buna. Bundan böyle boş kalan yastığıma on aylık oğlum koysun başını. Ve, ve sen ona adından önce öğretmelisin karıcığım.
Neyi Mehmet'im?
İstiklal aşkını, vatan aşkını. İstiklal olmayınca, vatan olmayınca hiçbir şey olmaz Eminem. Hiçbir şey olmaz.
Dur gitme Mehmet'im.
Gitmem lazım hanım.
Dur gitme.
Gidiyor musun baba? Gidiyor musun?
Gitmem lazım kızım. Sizin için, vatanım için gitmem lazım. Nedir bunlar? Bunların anlamı nedir?
Bu mendil benim namusumun, sana bağlılığımın sembolü. Onu düşman ayakları altında çiğnetme. Bana ihanet etme. Bu bayrak aziz milletimizin ve istikbalimin sembolü. Onu da düşmana çiğnetme Mehmet'im.
İşte, işte vatan böyle analar ister. Kendine sadık evlatlar ister. Hoşça kal Emine. Hoşça kal.
Güle güle git beyim. Bükülmesin bileğin. Ya gazi ol, ya şehit, budur senden dileğim.
Ana? Ne oldu ana? Neden ağlıyorsun? Babam nereye gitti ana? Ne olacağız biz ana? Gelecek mi babam ana? Gelecek mi?
Baban cepheye gitti kızım. Anan kurban olsun sana. Gelecek. Merak etme, gelecek.
Rahat! Hazır ol! Dikkat! elli yedinci Alay, dördüncü Bölük, ikinci Tabur, bir çavuş, on er başla. Emir ve görüşlerinizi arz edir komutanım.
Teşekkür ederim.
Sol.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsın asker? Sağ ol. Siz de sağ olun. Beni rahatla dinleyin. Askerlerim, bu gireceğimiz savaş milletimizin ne ilk savaşıdır ne de son savaşı olacaktır. Evlatlarım, şu kitabı okurken cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han'ın çok güzel bir tespitine rastladım.
Okur musunuz komutanım?
Okuyayım evladım. Sultan Mehmet şöyle diyor. Askerler, düşman mermileri korkaklarla saklananlara erişir. Ölüm adama bir kere gelir. Korku ise ölüm gelinceye kadar her an bir ölüm acısı hissettirir. Evlatlarım, asker ölmek için değil, öldürmek için harbe gider. Düşman şu denizde boğulmadan gevşemek yok, istirahat yok. Ancak o günden sonra güzel günleri göreceğiz.
Duydun mu Veli? Güzel günler ilerideymiş.
Canım kurban olsun aziz vatana. Ama ben ölürsem Ali'me kim bakar çavuşum, kim?
Herkes sizin gibi düşünürse, şerefsiz bir hayat, şanlı bir ölüme tercih edilirse, zillet damgası ebediyen alnımızdan eksik olmaz.
Esir olmaktansa şereflice ölürüm daha iyi komutanım. Zaten anam hakkımı helal etmem dedi.
Evlatlarım, belki sizlere ağır konuştum. Kalbinizi kırdım. Sizi sevmediğimden değil, düşmanı sevmediğimdendir. Kalbinizi kırdıysam affedin. Askerlerim, düşman yine taarruza geçti. Sıra bize geliyor. Dikkat edin. Düşmanın silahı çok. Gelişi güzel sıkar durur. Ama biz öyle yapamayız. Attığımız hiçbir mermi boşa gitmemeli. Düşman biraz daha atış menziline girmeli. Biraz daha.
Mehmet Çavuş.
Emret komutanım.
Bak Mehmet, bugün gözcülerimiz düşmanın yeni bir hücuma geçeceğini haber verdi. Biliyorsun, geri hatlarımızın durumu şu anda kritik. Sen takımla eski Hisarlık mevkinde düşmanın geri hatlara sızmasını geciktireceksin. Kahraman Mehmet'im, acı ama şehit olsanız da geri çekilmek yok. Bu gece savunma hazırlıklarını tamamla. Sabaha karşı çıkacak olan hücuma hazır ol. Sana ve arkadaşlarına güveniyorum.
Emredersin komutanım.
Allah yardımcımız olsun.
Sol! Sola dön! İstikamet koğuş, koşar adım, marş marş! İçin ne gerekiyorsa hepsini yapın.
Kahraman Mehmet'im, esirleri taşımışsınız. Kimdir bunlar?
Fransızlar buraya sizinle savaşmaya gelmiştik.
Hoş gelmişsiniz. Memnun oldunuz mu misafirperverliğimizden?
Almaya geldik biz sizin canınızı. Çalışıyorsunuz siz bizim ölecek canımızın ölmesi için. Yapmaz baba ola bizde sizin bize yaptığınızı.
Bırakıp kaçmışlar bu yaralı askerleri komutanım. Gönlümüz el vermedi ölmelerine.
Medeniyet nedir? Öğrensinler misafirlerimiz.
Ne kadar büyük, ne kadar asil insanlarsınız.
Kendi askerlerinize yaptığınız iyiliği bize yaptınız. Yapıyorsunuz bizi can sahibi. Neye borçluyuz bu büyüklüğü binbaşım?
İnancımıza, inanç olmazsa insanda sizin gibi gemsiz bir canavar olup çıkarsınız karşımıza.
Cephede on iki saattir yaramızla baş başaydık. Askerleriniz ekmek verdi, su verdi, sırtına yüklenip getirdi. Siz insan mısınız yoksa melek mi?
Güzel öğrenmişsiniz İnsanlıktan yana verdiğimiz dersi. İnşallah sağ selamet ülkenize dönersiniz de daha iyi anlatırsınız bu hatıralarınızı.
Oh my god, bırakacaksınız şehitimizi şimdi serbest.
Bizim ders vermeye ihtiyacımız yok. Sizi salalım ki iyi bir ders verin medeni dünyaya, Avrupa'ya.
Ben bir daha ülkeme geri dönmeyeceğim. Tanrı adına yemin ediyorum ülkeme geri dönmeyeceğim. Verdiğiniz kanı yolunuzda harcayacağım.
Yardım eder elbette böylesi insanlara Tanrı. Anlıyorum şimdi çok daha iyi.
Allah hep mazlumdan yanadır.
Bindirdiler bir gemiye Çanakkale diye diye. Sandık aslan kendimizi, şimdi döndük bir kediye.
Siz olsaydınız Siz olsaydınız bizim yerimizde, aynısını yapmaz mıydınız bize?
Biz doğrardık sizi canavar gibi.
Niçin yapardınız bunu?
Çünkü gösterdiler bize en büyük düşman olarak sizi. Üfürmediler erdemi şimdiki ruhumuza. Anladık sizi Çanakkale'de.
Hayır! Siz bizi tam beş yüz yıldır anlayamadınız. Kahraman Mehmet'im, esirleri revire götürün. Rahatlıkları için ne gerekiyorsa yapın.
Emredersin komutanım. Binbaşı, düşman gene taarruza geçti.
Bütün askerler siperlere, ateş serbest!
Mehmet, tertibim.
Veli, hakkını helal et Veli.
Helal olsun tertip. Helal olsun.
Eşhedü en la.
Askerlerim, evlatlarım,
Binbaşım, binbaşım,
Kahraman Mehmet'im.
binbaşım. Hak, hakkınızı helal edin binbaşım.
Helal olsun Mehmet'im. Helal olsun. Askerlerim, evlatlarım.
Komutanım, komutanım.
Veli, Veli.
Hakkınızı helal edin komutanım.
Helal olsun Velim. Helal olsun. Askerlerim, evlatlarım. Eşhedü en la ilahe illallah.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken hele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.